Evet arkadaşlar, şu anda Palandöken Dağı'nda telesiyece bindim. Kayak sezon açılışını yapmaya çıkıyorum. Sezon açıldı. Kayak takımlarımızı aldık, kıyafetimizi giydik. Günlük günübirlik ski pasımızı aldık. Hafta sonu 115, hafta içi 105 lira olması lazım. 2021 yılı itibariyle. Gördüğünüz üzere pistin hemen sağ taraftaki, videonun sağındaki kısmı açıldı. Üstteki noktaya, yani Dedeman'ın olduğu noktaya doğru çıkacağız. Oradan da aktarmayla çıkabilirsek yukarıdaki küre kafenin olduğu kısma çıkacağız. Bir üst kesimler daha açılmış değil. Buradan size böyle görüntüler aktarmak istedim. Evet, sezon açılışı şimdilik hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle. Bizimle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.